Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine LOL kartı açılışı yapacağız. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Ha, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk şu kutudan başlıyorum. Bir tane gözlüklü bir kız çıktı. Ben bunu beğen beğenmedim. Şöyle koyayım. Bunu da beğenmedim. Bunu beğendim. Çok güzel. Arkasında bunun yapıştırma var. Bunu çıkarttığınız zaman her yeri yapışabilir. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Bu kızı beğendim. Ee, çok güzel. Şöyle göstereyim size. Evet. Bu da güzel. Şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Şimdi birinci kutumuz bitti. Ee, şimdi şu, şunu alalım. Diğer kutumuz bitti. Şunu alalım. Şöyle açalım. Şöyle. D J çıktı. Ben bunu beğendim. Ben aslında bu bende vardı. Böyle. Önce bir önce de, önceki videoyu izlerseniz görürsünüz. Bunu beğenmedim. Şöyle koyayım. Şöyle. Bazı şeyler arkalı önlü oluyor böyle bunlar. Bir dakika. Heh, böyle gösterelim. Daha güzel oluyor. Bunun figürünü çok beğendim. Figür böyle. Duruşunu. Şöyle. Bunlar bitince büyük kutu, büyük kutuyu açacağım. Bu da güzel. Gemi. Böyle. Bunu beğendim. Şöyle koyayım. Böyle bu da yapıştırmalı böyle. Bu da güzel. Şöyle. Şimdi büyük kutulara geçiyoruz. İlk hangisinden başlayayım? Evet. Şimdi şu kutudan başlamak istiyorum.
Hepsini şöyle dökeyim. Dökeyim. Tamam. Şöyle kutuya koyayım. Bunun içinden üç tane kart çıkıyor. Bu çok güzel. Böyle. Bunun figürünü çok beğendim. Pelerinini. Şöyle koyayım. Bu da güzel. Böyle saçı falan. Figürü çok güzel. Bunun da. Böyle arkası yine yapıştırmalı. Küçük olanlar yapıştırmalı. Ee, şöyle kart olanlar yapıştırmasız. Şöyle koyayım. Yine güzel bir kız çıktı. Böyle gördüğünüz gibi. Bunun tacı çok güzel. Böyle. Şöyle. Şuna benzer gibi sanki. Bir bakın. Benzer gibi ona. Ama bilmiyorum. O mu değil mi bilmiyorum. Şöyle yakınlaştıralım. Şöyle. Böyle. Benziyor mu? Bunu yorumlara, bunu altta yazın. Şöyle bir tane çok güzel şapkası olan, yani bu tacı şöyle. Güzel bir kız yine. Yapıştırma. Böyle. Şuradan çıkartabilirsiniz. Öyle arkası boş. Şöyle şunların gibi değil yani. Böyle. Bunları çıkartabilirsiniz şuradan. Koyalım. Bakalım. Şu bu bunlara benzemiyor. Bakın. Bu bunlara benzemiyor. Bunun arkası var mı? Bunun gibi. Bir bakalım. Mıknatıslı. İlk kez görüyorum. Güzel. Bu da çok güzel. Böyle koyalım. Bunun da figürünü takalım. Şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şöyle. Şimdi şu sürpriz kutuya geçiyoruz. Acaba ne çıkacak? Hadi bismillah. Bu son kutu. Hadi. Şöyle şunu şöyle kutusunu yine dökeyim. Şu kutuyu şöyle koyayım. İlk yapıştırmadan başlayacağım. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Şu iki figürü çok beğendim. Şu iki kızı. Bunu beğenmedim. Yani bu yapıştırmayı. Şöyle koyayım.
Bu böyle kalsın. Bu yine arkası böyle olanlardan. Bazıları yok. Bu bende vardı aslında. Çok güzel. Böyle. Şunu da, şunun şey ismi. Şöyle verelim. Aa, böyle değişik bir kız çıktı. Bunu pek şey beğenmedim. Yani şuradaki tokalarını pek beğenmedim. O kadar geri kalanını beğendim. Şimdi şunu atalım. <gasps> Bir dakika bir dakika. Bunu görmüştük biz. En başta çıktı. Bir dakika şöyle göstereyim size. Aynı benzemiyor mu taçları, gözleri falan. Benziyor bence. Ama farklı kostümü bu. Şöyle koyalım. Heh, tamam. Böyle bu mıstaslı. Şöyle. En son kartları göstereceğim. Hmm, bunu beğenmedim. Böyle bir kız. Şöyle koyayım. Şimdi kartların hepsini size sıra sırayla göstereyim. Şöyle bir tane miyav çıktı. Güzel bir kedi. Şöyle tacı falan çok güzel. Şöyle koyalım. Bu da rockçı. Bu da güzel. Böyle adı rockçı. Şurada okuyabilirsiniz. İngilizce yazıyor. Bunu beğenmedim. Yani saçının tam şurasını beğenmedim. Bu melek. Güzel. Şöyle kanatları var. Gözlüğü var. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu arada sona ermiştir. Görüşmek üzere.